Hazreti Abbas İbni Abdülmuttalip radıyallahu anh. Ashab-ı kiramdan uzun boylu, beyaz tenli, gür sesli Medine'nin son muhaciri. Ebül Fazl el-Abbas bin Abdülmuttalip bin Haşim el-Kureyşi el-Haşimi. Hazreti Peygamber aleyhisselamın amcası, künyesi Ebul Fazl, babası Abdülmuttalip, annesi Nuteyle, Abbas Resulullah aleyhisselamdan bir iki yaş büyük. Hazreti Peygamber amcası Abbas'ı sever, insanın amcası babası gibidir der. Ona saygıda hürmette kusur yok. Ayrıca Kureyş'in en cömerti ve akrabalık bağlarına en çok riayet edeni diye övülen Abbas'ı inciten beni incitmiş olur der Resul. Araplar arasında Kabe'ye hizmet büyük bir şeref. Kabe hizmetleri Kureyş'in ileri gelenleri arasında bölüşülmüş. Hazreti Abbas'ın yüce görevi sikaye. Hac günlerinde Abbas'la kardeşleri Zemzem kuyusundan su çeker, mübarek hacılara dağıtır. Su dağıtma görevi İslam'dan sonra da Hazreti Abbas'ın. Peygamberimiz Aleyhisselam veda haccında Zemzem kuyusunun başına gelip Hazreti Abbas'tan su istemiş. Abdülmuttalip oğlu Abbas bu Kureyş'in en cömerti ve akrabalık bağlarına en saygılısı buyruklarını hatırlatmış Allah Resulü. Medineliler Akabe'de Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a beyat ettiklerinde Hazreti Abbas da orada. Beyat sırasında Resulullah Aleyhisselam'ın elini tutmuş, Medinelilerle beyatın gerçekleşmesinde önemli bir rol. O zamanlar Hazreti Abbas Müslüman görünmese de ticari ve idari nüfuzla Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yanında. Hazreti Peygamber'in İslamiyet'i yaymaya başladığı günler, Abbas hemen Müslüman oldu işin aslı. Ancak geniş nüfuzunu kullanarak Müslümanları himaye etmek düşüncesiyle Müslümanlığı kabul ettiğini açığa vurmadı. Hassaten Mekkeli müşriklerin Müslümanlarla ilgili karar ve davranışlarını Hazreti Peygamber'e ulaştırma maksadı stratejik. O, Peygamberimizin yanına hicret etmek istediğinde şimdilik yerin yurdun Mekke'dedir buyuruldu. Müşrikler mağlubiyet Bedir'inde giderken zorla Hazreti Abbas'ı da götürmüşler. Hazreti Abbas'ın Resulullah Aleyhisselam'a haberi ulaşır ulaşmaz, Abbas'a her kim rast gelirse sakın öldürmesin, o müşriklerin zoruyla yurdundan gönülsüz çıkmıştır. Bedrin aslanları fareleri çoktan alt etmiş, esirlerin kaçmaması için ellerini sıkıca bağlamasında Hazreti Ömer memur.
Abbas hepsinin büyüğü, onun için elleri pek sıkı bağlanmış. Bu sebeple de gece inlemeler, inilti Efendimizin mübarek kulağında. Gözüne uyku girmiyor. Ya Resulallah, ne diye uyumuyorsun? Abbas'ın inlemesi deyince Resul-ü Kibriya Efendimizin rahatsız ve müteessir olmasına bir an kayıtsız kalmayan ashab-ı güzin. Abbas'ın bağını çözdüler. İniltinin kesildiğini gören Efendimiz, Abbas'ın iniltisini ne diye işitmiyorum diye sual etti. Sahabiler onun bağını çözdük deyince bütün esirlerin bağını çözünüz buyurdu rahmet peygamberi. Hazreti Abbas Mekke'nin fethinden kısa bir süre sonra Medine'ye hicret etti. Hatta yolda Mekke'yi fethe gelmekte olan Hazreti Peygamberle karşılaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben peygamberlerin sonuncusu, sen de muhacirlerin sonuncusu. Abbas Mekke'nin fethinden sonra hep Peygamber aleyhisselamın yanında. Huneyn Savaşı'nın ilk anları, sendeleyen Müslümanlara Akabe ve Rıdvan biatlarında Hazreti Peygamber'e bağlılık sözünü gür sesiyle hatırlattı. İslam ordusu tekrar derlenip toparlandı ve düşmanı bozguna uğrattı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cenazesini kaldıranlardan biri de Abbas. Üç halife zamanında da yaşamış büyük halifeler Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman da ona karşı hep büyük saygı. Devlet işlerinde halifeler onunla istişare eder. Hazreti Ömer onu yağmur dualarını alır götürür. Kıtlık yıllarında Abbas bin Abdülmuttalib'i kastederek peygamberin amcası hürmetine diye niyaz ve yeryüzünde rahmet yağmurları. Hicretin otuz ikinci yılı Medine'de seksen sekiz yaşında Resul'ün yanında cenaze namazını kıldıran bizzat Hazreti Osman. Dürüst, geniş düşünceli, cömert, yardımsever sahabi Hazreti Abbas Medine'de El-Baki kabristanında medfun. Allah ondan razı olsun.